İslam tarihinde rüyanın ehemmiyeti, önemi konusunda neler söyleyebiliriz denilirse bunu şöyle kısaca ifade edebiliriz. İslam dünyasında, evet, İslam tarihinin en başında hakiki ve sadık rüyalara ehemmiyet verildiğinin en büyük göstergesi beş vakit duyduğumuz ezanlardır. Çünkü herkesin bildiği üzere İslam, Müslümanların bana bileceği bir bilgi olarak bakıldığında İslamiyet'in başlangıcında camiye insanların davet edilmesi konusunda e, sahabeler Efendimiz istişare ediyorlar. Diyorlar ki bazıları işte bir boru çalalım. Diyor ki Efendimiz bu Yahudi adetidir, olmaz diyor. E, çan çalalım diyorlar. Bu da Hristiyan adetidir, olmaz diyorlar. Böyle bir e, istişare yaptıkları dönemde e, mevzu muallakta kalıyor. İşte o gece ve ertesi gecelerden bir tanesinde sahabelerden bir tanesi rüyasında görüyor ki bir kişi geliyor. Elinde işte çan veya boru gibi bir şey var. Demiş ki onu bize verir misin demiş kişi. Ne yapacaksınız diyor o şahsiyet. E, bunu diyor insanları namaza çağırmakta kullanacağız diyor. E, bunun diyor daha hayırlısı var diyor. Peki nedir o diyor. Diyor ki şöyle söylerseniz diyor işte Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah, eşhedü enne Muhammed Resulullah. Hayyâle selâ, hayyâle selâ, hayyâle felâ, hayyâle felâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah dersiniz diyor. Sonra diyor namazın içinde diyor farza çağırırken diyor şunu söylersiniz. Kameti de orada öğretiyor. Sonrasında kişi uyan, sabahleyin uyanıyor ki bu Abdullah bin Zeyd'dir sahabelerden. Medine'li bir sahabedir. Gelip durumu Hazreti Peygamber'e anlatıyor. Hazreti Peygamber de e, bu sadık rüya üzerine seviniyor. Bunu yapılacağı, yapmak istiyor. Ve Bilal Habeşi'yi çağırarak diyor ki Abdullah bin Zeyd'e Bilal Habeşi'ye bunu öğret. O da diyor namazı insanı böyle çağırsın diyor. Bilal Habeşi de işte Abdullah bin Zeyd'in öğrettiği tarzda ezanı okuduğunda Hazreti Ömer koşturarak mescide geliyor. Diyor ki ya Resulallah aynısını ben de gördüm diye söyleyince e, burada ufak bir istatistik gibi mevzuya da bakılabilir. Efendimiz işin içi, olayın iyice seviniyor. Çünkü bu artık e, Rabbül Alemin'den gelen bir emir gibi telakki ederek olayın bu manada e, uygulanması gerektiğine dair Efendimiz o bir mesaj alıyor ve o günden bugüne kadar da ezanlar bu şekilde bugüne kadar okundu ve e, bu manada sadık rüya üzerinden gelen bu çerçevede İslam toplumunu ilgilendiren ve Efendimiz Aleyhisselam'ın da e, bu manada kabul ettiği bir uygulama tarzında bakıyoruz. Ve her bir kelimesi de Rabbül Alemin'in katından gönderilmiştir diye e, görebiliyoruz Allah'ın izniyle. Bu çerçevede İslam tarihinin başlangıcında Efendimiz döneminde başka rüyalar da var. Aynen bu ezan rüyasında olduğu gibi toplumu değer, toplumu yönlendirecek tarzda mesajlar içerdiği için Hazreti Peygamber'in bizzat alıp uyguladığı sadık rüyalar var. İslam tarihinde sadık rüyaların yeri büyüktür diyebiliyoruz.